Kırmızı et kanser yapar mı? Gerçek mi, efsane mi? Hadi bakalım. Aşırı tüketilen işlenmiş kırmızı et bağırsak kanser riskini arttırır. Kaynak Dünya Sağlık Örgütü. İşlenmiş etler arkadaşlar kesin kanserojen olarak sınıflandırılır. Buna grup 1 deriz. Kırmızı et ise grup 2A sınıfındadır. Muhtemelen kanserojen diyebiliriz buna da. Peki nasıl oluyor da kırmızı et kansere sebep olabiliyor? Mekanizmasını açıklıyorum. Kilit nokta nitrit bileşiği arkadaşlar. İşlenmiş gıdalara nitrit bileşiği bozulmasın diye konulur. Nitrit mide asit ortamında N-nitrozamine dönüşür. Bu bileşik de DNA'mızla kovalent bağ kurar. Yani sıkı bir bağ kurar. Bu bağ da nokta mutasyonlarına sebep olabilir ki ipin ucunun kaçtığı nokta burası. DNA bunları fark ederse onarmaya çalışıyor. Onarırsa bir sorun yok. Ama onarmazsa bunlar kalıcı mutasyona sebep olabiliyor. Yani sürekli yanlış DNA üretiliyor. Kontrolsüz hücre bölünmesine sebep oluyor. Buna da kanser diyoruz zaten. Peki biraz somut şeylerden gidelim. Ne yapmamız gerekiyor? Kırmızı ette haftada 2 günü geçmemeye çalışmak gerekiyor. Gerçi Türkiye için çok olağan bir şey bu zaten. Tütsülenmiş, mangalda yakılmış etlerden biraz uzak durmak gerekiyor. Yani aralıklarla tüketmek gerekiyor. Yiyorsak da yanına mutlaka lifli gıdalar eklememiz gerekiyor. Ne olur? Tam tahıl ekmeği olur, sebze olur. Bu tarz gıdaları tüketmemiz gerekiyor. Bu tarz gıdalar bir nebze olsa da bağırsağı koruyor. Sonuç olarak arkadaşlar alışkanlıklarınızı biraz değiştirerek %20, %30 oranında kanser olma riskinizi azaltabilirsiniz. Sonuç, kırmızı et kanser yapar mı? Kısmen doğru, ölçülü ve dengeli tüketmek önemli. Kaynak linkini aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda bekliyorum.